Deli Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Yeni bir tek seferlik oyunlarla karşınızdayım. Bu seferki oyunumuz ismi UnıtZ arkadaşlar. Bir Minecraft çakması sanırım oyun. Yani onun gibi bir şey. Aslında Unturned'a benziyor. Ama neyse bakalım. Bu ne? Ben daha önce bir girmiştim. Adını Tisakso yapmıştım. Dursun. Enter World. Baştan başladım. Evet. Silahla başlıyoruz direkt. Ne güzel. Şurada bir şey var. Ne buymuş? Food, odun. Alalım hemen. Arkadaşlar altta gördüğünüz gibi klasik Unturned'daki gibi can bar ve su barımız var. Shift hızlı koşuyoruz. E ile ise, aha şehir dur. E ile ise item yapıp craft yapabiliyoruz. Kesin şeyde kesin bir sürü zombi var. Ve biz orada öleceğiz. Ama yine de gitmekten zarar gelmez. Abi oyun internetten oynayabilirsiniz. UnıtZ yazıp. Aslında oyunun linkini de atabilirim ama atmayacağım. <laughs> Şurada bir tane gördüm ben. Var mı? Oğlum bak ben zombi gördüm burada demin. Yok. Girelim. Zombi olmadığı gibi hiçbir şey de yok. Şimdi buraya bir sürü zombi dolarsa ama. Korkuyorum ha. Uş. Allah girdim. Vallahi aldım. Şu karşıdaki eve gidebilirsek hemen. Şurada iki tane sağ sağ zıplayan eleman var. Burada bir şey yok. Karşı eve gidelim. Yani yan eve. Allah bismillah. Şş, birader. Aman evet birader. Aman aman. Dur. Beynini dağıtırım çocuk. Aha kan. Kan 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 kan. Allah silah buldum. Şşş.
Uyuş keleş. Zamanı yok. Ölme ölme ölme. Ananı sikem öldü. Te Allah belanı versin öldü. Ne oldu la buna? Disconnect. Dur. Ne oldu? Enter world. Ne oldu lan öyle demin? Baştan başlayalım. Aha kulübe var orada. Yoksa şey olur. Oyunun bir tane de arkadaşlar bug'ı var gibi, bug gibi bir şey var arkadaşlar. Bug veya hata. Öldüğünüz zaman fare kontrolü şeyden çıkıyor yani. Kontrol edemiyorsunuz. Sağ sol yapamıyorsunuz. Abim sen ne kadar hızlısın öyle. Kime vuruyorsun sen öyle? İşte kime vuruyorsun? Bir söylesene bana. Gel sana birebir kapışalım bebeğim. Allah, iki kişi oldular. Kulüpte hiçbir şey yoksa gitmeye gerek yok. Anla. Oğlum doğuyor la bunlar. Kaç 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 kaç. Anam şehir var orada. Eneslen iyilik sağlık. Eneslen iyilik sağlık. Arazi arabası gibi lan, hıza bak. Dur. Etrafa bakalım bir. Tamam devam et. Hiç evlere girmeyeceğim. Direkt şeye bakacağım. Oğlum bunlar birbirlerini öldürüyor lan. Allah bismillahirrahmanirrahim ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden resulü. Karı kılıklı pezevenk. Ama orada da bir şey vardır. Yokmuş. Neyse uzaklaşalım şu şehirden biraz. Ben yemeklerimi yiyeyim dur. Çık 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 çık. Gelen yok değil mi lan? Aha orada bir şey var. Şimdi şunu iç. 146 oldu lan. Şunu al, tamam. Şurada bir şey var. Ev gibi, bir kulübe gibi bir şey var. Buğday tarlalarının arasından gidiyoruz. Ve önce zombi çıktan sikiş. O pompalı. Shotgun.
Hemen shotgun alalım elimize. Of. Gelin amına koydum çocuklar, gelin. Var mı başka bir şey daha? Bildiğin Unturned ya, bildiğin oyun. Vurma lan bana artistik yapın burada. Vurma lan. Beyninizi uçurayım hemen, bir gelin. Aha burada anam var. Ne oldu lan? Yine mi öldüm? Allah'ım yine öldüm. Tövbe yarabbim, yine öldüm. Bakın arkadaşlar, fare. Gördüğünüz gibi etrafta. Yani olmuyor. Evet. Bu bölümlükte bu kadardı arkadaşlar. UnıtZ FPS Sandbox by Dragons öyle bir yapmış herhalde. Yapımcısı herhalde o. UnıtZ arkadaşlar, internetten oynayabilirsiniz. İnternette UnıtZ yazıp oynayabilirsiniz. Minecraft veya Unturned'ı olmayanlar için gayet ideal bir oyun. Biraz sıkıntı var ama gördüğünüz gibi. Bir başka oyunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.